Şey söylüyorum. Ve siz de lütfen samimi olarak dinleyin. Türkiye'de 17 yıl önce terörle verilen mücadeleyi değerli arkadaşlar bir düşünün. Ve bu terörle mücadelede 17-18 yıl önce neredeydik? Bugün terörle mücadelede 17-18 yıl öncesine göre neredeyiz? Terörle mücadele böyle ücretsiz yapılmıyor. Öyle mi? Ciddi manada harcamalarımız oluyor mu? Oluyor. Savunma sanayinde terörle mücadeleye yönelik çok ciddi harcamalar yaptık mı? Yaptık. Bakın bizim savunma sanayinde düşünün yerli millide %20 iken şimdi biz bunu %70'lere çıkardık. Ve bunların hepsi de belli bir maliyeti getiriyor. Ve bu maliyetle beraber Türkiye şu anda sadece bölgede değil, dünyada farklı bir yerde. İnsansız hava araçlarıyla, silahlı insansız hava araçlarıyla gerek içeride, gerek Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde, gerek Barış Pınarı Harekatı'nda çok ciddi mücadeleler veriyoruz. Biz Libya'ya zevk için gitmedik. Libya'da Libyalı kardeşlerimiz özellikle Türkiye'yi bu yaptığımız anlaşmayla beraber davet ettiler ve orada da bizim kendi askerimiz var. Aynı şekilde yine burada dost bizimle beraber kardeşlerimiz var. Ve şu anda orada da bu mücadele sürüyor ve bu mücadeleyi de onurlu bir şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Hiç bunlardan endişeniz olmasın. Ekonomide bu söylenenlerin hepsi bir tarafa. Yani benim ekonomi, Hazine ve Maliye Bakanımla ilgili sosyal medyada yaptıkları karalamalar, şunlar bunlar vesaire. Bunların hepsi bunlar yetişemedikleri üzüme koruk diyor. Ya sen ülkeye bak, ülke nerede? Türkiye nerede? Batı nerede? Dünya nerede? İşte koronavirüste. Ya biz şu anda 150'ye yakın ülkeye koronavirüs salgını ile ilgili ne gönderiyoruz?